Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. İstanbul'dan çok acı bir haberle daha karşınızdayım. on altı yaşındaki Davut, yirmi iki yaşındaki abisi Serkan'ın yaşamını ağzından vurarak sonlandırdı. Ne diyeceğimi bilemiyorum gerçekten. Gençlerimize neler oluyor inanın bilemiyorum. Gençlerimize neler oluyor? Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız, bir de bildirim çanını açarsanız çok sevinirim. Pazartesi günü Serkan ve sevgilisi Esenyurt'ta bir eve gidiyorlar. Daha sonra Serkan'ın kardeşi Davut ve bir arkadaşı daha bu eve geliyor. Alkol alıp eğlenmeye başlıyorlar. Sonrasında abi ile kardeş arasında bir tartışma çıkıyor ve maalesef on altı yaşındaki Davut abisi Serkan'ın yaşamını ağzından vurarak sonlandırıyor. on altı yaşındaki bir çocukta böyle bir aletin ne işi var Allah aşkına? Olaydan sonra kendi yaşamını sonlandırmaya da çalışıyor ama yapamıyor. Davut emniyette her şeyi itiraf etmiş. Gerçekten sözün bittiği yerdeyiz dostlar. Allah herkesin evladına mutlu, güzel bir gelecek nasip etsin. Siz bu üzücü olay hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda belirtin. Gelişmelerin takibinde olmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Serkan'a Allah rahmet eylesin.